Şu an bu kamerayı açtım. Ne söylemem gerektiğini, ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Nasıl davranmam gerektiğini de bilmiyorum. Ama seneler sonra açıp da izlediğimizde yeniden bu hallerimi görmek, çocuğumuza izletmek istiyorum. Şu anki duygularımı yeniden hatırlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım. İlk öğrendiğimde ne yapmam gerektiğini falan böyle hiç idrak edemedim. Emir yanımda yok. Hala ona söylemedim bu arada. Şu an böyle kamerayı açtım, sizinle konuşuyorum. İşten geldim ya, bir test yapmak geldi içimden. Ve hani beklemiyordum da açıkçası şu anda öyle bir pozitif sonuç. Ama pozitif çıktı. Daha sonra gerçekten böyle ne yapmam gerektiğini bilemedim. Ve uyudum. Gerçekten uyudum yani. Dedim ki uyanınca geçecek. <laughs> Yani öyle bir şey bekledim gerçekten. Çünkü dediğim gibi yani ne yapmam gerektiğini hala bilmiyorum şu anda. Bütün böyle sanki duygularım karma karışık. Yani kendime konduramıyorum şu anda, böyle bir anne oluyorum. <laughs> Yani gerçekten şöyle bir bakınca anne oluyorum. Birazdan Emir gelecek. <laughs> Ona da söyleyeceğim. Ve randevu aldım. Yarın 14.40'da doktora gideceğiz. Doktorda öğreniriz. Ama bu akşam dayanamayacağım. Yani Emir gelsin. Birazdan ona söyleyeceğim. Daha sonra da doktora gitmek istiyorum. Acilde bir kan testi vermek istiyorum. En doğru şekilde kanda çıkar tabii ki. Daha sonra da işte yarın artık doktora gideriz. Kaç haftalık? <laughs> Gerçekten var mı böyle bir şey bilmiyorum. Onu öğreniriz. Şimdi böyle kamerayı açıp sizinle bir konuşmak istedim. Yıllar sonra dediğim gibi hatırlamak istiyorum bu anları. Öyle, tarihe not. Bugün 15 Kasım olması gerekiyor. 14'ü de olabilir, bir saniye. Evet, 14 Kasım. Emir'e aslında ben çok güzel bir sürpriz falan yapmak istiyordum ama sanırım bekleyemeyeceğim yani onun için. Bu kadar <laughs> beklemiyordum. Yani konuşamıyorum bile. Gerçekten konuşamıyorum bile. Çok farklı sürprizler vardı kafamda. İşte şöyle yaparım, böyle yaparım diye. Öncesinde düşünüyordum ama hiçbir şey düşündüğüm gibi <laughs> olmayacak büyük ihtimalle. Yani direkt söyleyeceğim sanırım. Akşam gelsin, şimdi bir yemeğimizi yeriz. Ondan sonra işte alacağım karşıma. Hatta bir video çekerim, Instagram'a da paylaşırım tabii ki de. O da bir hatıra kalsın. O da inanmayacak. Bence inanmayacak yani. Böyle büyük bir tepki vereceğini ben de düşünmüyorum. Bilmiyorum ya, konduramıyorum ben şu an. Eminim Emir'de de aynısı olacak. Uzun konuşmayayım artık. Kaç dakika oldu. <laughs> Artık bu videoyu ilerletelim hadi. Şimdi bakalım neler oluyor. Artık nasıl bir sürece giriyoruz. Neler olacak, bizi neler bekleyecek hep birlikte bakarız.
Neden üstündeyiz? Şaka mı?
Vallahi doğru.
Ne zaman biliyorsun?
Bugün öğrendim.
O aradığında.
<laughs>
Çıksana yukarı. Gel bir bakayım. Allah'ım. <laughs>
Ya bebek geliyor.
Ya hayır.
Ya sen baba oluyorsun.
Harbiden mi ya?
Vallahi yemin ederim.
Allah Allah.
Yaşasın.
Ya kurban olurum sana. Güzeller güzelim.
Yaşasın aşkım.
Ya.
Ya baba oluyorsun.
Oğlum.
<laughs> Yaşasın.
Gerçek mi lan?
Yemin ederim.
Aa.
Aşkım. Evet, size son durum bildirisi yapmak için geldik. Biz dün akşam gittik, bir kan verdik. Ama evet, açtım.
Sen açtın mı? Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim haberim yok.
Ben de öyle bir açılış yapmadım. Dur şimdi. Müziği kısar mısın aşkım? Biz dün kan vermeye gittik. Beta HCG 917 çıktı. 2000 olmadan, yani 1.500, 1500-2000 olmadan kese tam olarak görünmüyor. Sanırım daha çok yeni o yüzden. Bugün de doktora gittik. Az önce doktordan çıktık. Doktor da dedi ki bir gebelik var evet, fakat keseyi görmediğimiz için net hani evet şu kadarlık bu kadarlık diyemeyiz ama bir gebelik görünüyor dedi. Biz de çok heyecanlıyız ya. <laughs> Ailelerimize haber vermek istiyoruz hemen. Şimdi Susurluğa gidiyoruz. Yoldayız. Hazırda bugün izinliydik ikimiz de. Dedik ki gidelim, görelim. Güzel haberi söyleyelim, verelim. Şimdi çok merak ediyorum onların da halini. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ya sen baba mı olacaksın? Ha?
Evet.
Boncuk.
Boncuk baba oluyor.
<laughs>
<laughs>
Öyle işte. Şimdi çıktık. Az kaldı. Varmak üzereyiz. Oğuz'la Fatma Nur'a bir tek uzağız. Onlara da Bursa'ya gittiğimizde söyleyeceğiz. Herhalde onlara da gideriz bu hafta. İnşallah planlarımıza göre. Bir aksilik çıkmazsa onların da yanına gideriz. Doktor bir hafta sonra gelin kesin kese görünür gibi bir şey söyledi. Bir yanımızda tabii onu da beklemek istiyor ama bakalım artık gidişata göre.
Bilmiyoruz ya, inşallah.
Yani evet, bir problem çıkmaz inşallah ama olacağını düşünmüyorum.
Heyecanlıyız.
Yani ben de çok yeni olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten 917 çıktı ve 917'de zaten evet 5 üstü gebelik görünür ama yine de az değil. Kese görünmesi için de yeterli bir oran değil. Öyle işte bir hafta.
4 haftalık falan diyor işte.
Aynen doktor öyle söyledi. Yani büyük ihtimal 4 hafta bir günlüksün dedi, değil mi?
Bir dedi, evet.
Evet.
Muhtemelen dedi.
Doktor 4 hafta bir günlük falansın dedi ama öyle de olsa ben kesede görünür diye düşünüyorum. Biraz kafamız...
Hayır hayır, 6. haftada kesiliyorsun.
Hayır, 6. haftada kalp atışı.
Doktor öyle dedi.
6'da kalp atışı hayatım, 6-7'den. İşte büyük ihtimal bizi 5'te çağıracak. Keseyi görecek. Bir hafta sonra da kalp atışı için çağıracak. Allah'ım kalbi falan da olacak yani. <laughs> Of ya. Hoş. Anne.
Ne?
Bir gel, Emir sana bir şey aldı.
Ne?
Gel, bir hediyem var sana.
Şenur. Azıcık şu sana yağdan erit de üstüne şey yapalım, pul biberle.
Gel bakalım.
Ne aldın?
Bir hediyem var sana. Ah.
Ay.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Hamile misin?
Evet, evet.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Aa, ciddi mi diyorsun?
Evet.
Ay.
Bağırma.
Ne?
Kerem
Kız ne zaman oldu?
Hamile.
Ay kurban olurum.
Babaannem bilmiş. Gelin hamileyim dedi. Ben de yo dedim. Benim
Allah Allah.
Ay kurban olurum sana.
gelinim yok dedim.
Bebek geliyor.
Ay kız ne zaman
Esas kız.
Vallahi.
oldu?
Dün akşam.
Ay.
Ana tebrik ederim. Oğlum sen anne mi oluyorsun?
Allah'ım.
Öyle oluyor galiba.
Anam ya.
Hayırlısı olsun yavrum. Ay.
Baksana.
Onu söylemeye geldik.
İnşallah.
Ay kalbim ne kötü oldu.
<laughs>
Yavrum hayırlı olsun.
Babaanne gözün aydın.
Ay sağ ol vallahi.
Allah sağ salim kucağınıza almak nasip Hayırlı olsun.
Ben de diyorum Allah'ım.
Sağ ol yenge.
Çok güzel bir duygu.
Al baba olacaksın sen.
Vallahi.
Vallahi bir değişiyiz ya.
Sen baba mı oluyorsun sen?
Ben büyüdüm baba oluyor.
Ay hayırlısı.
Annemlerin oradan çıktık şimdi köyden. Aşağıya indik, bir babamın yanına uğradık. Babam evdeydi. <laughs> Babama da verdik. O kadar sevindi ki güzel habere.
Onu buna kamerayı unutmuşuz burada ya.
Onu evet buraya alamadık ama belki şey yaparız. Araya böyle hani dik de olsa alırız, bir şekilde koyarız. Şimdi de abimlere geldik. Abime giriyoruz. Şöyle bir kutu yaptık bu arada. Size şöyle göstereyim. <laughs> Örgü bir patik aldık ve içine koyduk. Şimdi abimlere de direkt elimizde girelim istiyoruz. Böyle Emir elini alır, ben de kameraları alırım. Öyle yaparız.
Böyle mi tutalım?
Tut elinde. Abim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak bakalım abi. Abi sen bak.
Ne?
Ne bu?
Ha?
Ne bu, bak bakayım.
Hadi be.
Vallahi.
Harbiden mi? Aslanım benim be. <laughs> Adam.
Amca olmuyorsun.
Bu güzel haberi bir aileyle daha paylaşmaya gidiyoruz. Bursa'ya, <laughs> Fatma Nur'lara gidiyoruz. Bakalım onlar ne tepki verecekler. Bugün onlarda kalacağız. Onlara gideceğiz. Güzel haberi de vereceğiz. Yine patiği aldık.
Sabır. Yine patiği aldık yanımıza. Kutuya koyduk. Onları da kutuda veririz büyük ihtimalle. Bir ev hediyesi aldık. Ev hediyesini vereceğiz. Ondan sonra bir şey daha almıştık falan diye. Bir de onu veririz. Bakalım onlar ne tepki verecek. Sence?
Göreceğiz hep beraber. Sevinecekler.
Çok sevinecekler. Ya darısı onlara inşallah.
İnşallah.
Sonra da İstanbul'a gidiyoruz. Annemlerin yanına. Annemi bayıltmaya gidiyoruz. Annem bilmiyorum ne yapacak. Annemi çok merak ediyorum. Yani Emre diyorum ki ambulans falan çağıralım.
Hayır canım.
<laughs> Bak göreceksin. Öyle işte, heyecanlıyız ya. Ya böyle özellikle birileriyle paylaşınca daha heyecan artıyor. Böyle dönüyoruz mesela, videoları falan izliyoruz. Sizin bu izlediğiniz videoları ben bir de telefonla çekiyorum dik bir şekilde. Onları da böyle Instagram'a güzel bir video yapacağım kısa kısa. Bir de oraya çekiyorum işte, sürekli telefon elimde böyle bakıyorum nasıl.
Aslında biz de çok azmetmiş de değiliz. İşte böyle paylaştıkça azmediyoruz aslında hani. Değil mi?
Evet ya ben hala.
Azmetmekten kastım hani şey, farkına varmak.
Evet ben mesela hiç hamile gibi ilgi görmüyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç hayalimdeki evli şeyi, hamileliği yaşamıyorum.
3 gün oldu. Bugün 3. günü. Aşkım 3.
İlgi yok ama olsun aşkım, şimdi daha çok.
gün. Daha 3 ama sevgilim, daha 3.
İşte asıl şimdi.
Daha ben fark edemedim. Ben de baba oluyorum yavrum. Sen de anneysen.
Ama şimdi bu ilk 3 günü işte daha bir...
E tamam. E sen, bana da ekstra bilgi yok.
Bak ağlarım.
Sen anne oluyorsun, ben de baba oluyorum burada.
Ya sen baba mı olacaksın?
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle işte.
Sen...
Ya.
Ya çok teşekkür ederim ya.
Bu çok özel. Bunu birinde vermek istedik ama denk getiremedik.
Evet anca.
Ya vallahi ben de çok
Ya ben çok merak ettim.
Hadi açın bakalım.
merak ettim. Hadi aç bakalım.
Hadi bakalım. Darana. Ya!
Ya.
Bir dakika yoksa...
Hamileyim.
Evet.
Evet.
Amca oluyorsun.
Ya.
Aslanım benim. Babam olacağım sanki.
Allah gerçekten.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Gerçekten ya. Ya. Ya tebrik ederim. Ya çok mutlu oldum.
Evet, biz Bursa'dan çıktık. Şimdi gemiye bindik. İstanbul'a gidiyoruz annemlerin yanına. Öyle güzel sürprizi şimdi onlara da vereceğiz. Saat şu anda 2. Bir saat sonra Yenikapı'ya ineceğiz. Oradan da bir yarım saatlik falan yolumuz var. Annemler işte, abim, annem, babam hepsi işte. Onlarla akşam buluşacağız. Şimdi gittiğimizde ablam olacak, Ayaz olacak. Birkaç işimiz vardı dışarıda. Onları da hallederiz.
Anca artık akşama toparlanırız orada. Abimlerde olacağız büyük ihtimalle. Öyle işte, heyecanlıyım ya, böyle pembe de giydim. <laughs> Dedim ki içimden kız hissederler, <laughs> belki pembe giyeyim. Öyle işte. Şimdi bir uyku bastırdı. Ben de birazcık uyku yaptı. Ama böyle ciddi anlamda uyku yaptı. Yani sürekli böyle uyuyasım geliyor. Uyku halim var. Ve ayakta falan uyuyorum yani o hallere bile geldim. Tek sıkıntım şu anlık o. Çok şükür mide bulantım da yok. Bir de hastaneye gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım yani bir kontrol ettireceğiz annemlere de söylemeden. En azından hani bir net mi değil mi daha tam olarak şeyini de kesinleştirelim istiyoruz. Böyle gününü, haftasını artık neyse. Bakalım bir. Öyle işte. Önce bir hastaneye gideriz büyük ihtimalle. Sonra işte abimlere gideriz. Akşama da hep evde hep birlikte toplanırız. Onlara da ya aslında ayrı ayrı söylemek istiyorum. Önce çünkü abim gelecek. Sonra annem gelecek, babam gelecek. Annemin bir işi var. Arkadaşı gelecekti. Sanırım annem bir tık geç katılacak aramıza. Ya da bilmiyorum. Anneme belki hatta yarın bile söyleyebiliriz. O kadar bile sarkabilir. O yüzden tam olarak bilemiyorum yani nasıl olacak. Ama ayrı ayrı da söyleyebiliriz yani. Ben ilk önce abime ayrı söyleriz diye düşünüyorum. Çünkü o erken gelecek işten. Önce o öğrenir sanırım. Şimdi ben birazcık <laughs> kestireyim şurada. Ondan sonra yeniden indiğimizde konuşuruz.
Allah.
Biz sana bir hediye aldık.
Ayakta almışlar. Gördün mü?
Hayır İsmail'e.
Ya almışlar.
Evet.
Bana mı?
Evet.
Aha.
Ya canım.
Vallahi.
Ya ya.
Vallahi sana ya.
Oğlum bu yaşta ne
Öbür bırak
Abi ben hep Ayaz'a geliyordu.
hediyesi ya?
Bu sefer de dedik İsmail'e gidelim.
Manyak mısınız oğlum siz? Ya ya. Şaka yapma oğlum.
Oğlum vallahi lan. Gördük beğendik, hediye paketi yaptırtamadık. Ayaz'la birlikte aç bakalım.
Aç bakalım babacığım o zaman.
Haydi.
Hadi sen aç.
Aç bakalım hadi.
Böyle çek. Ana. Bu neymiş lan?
Neymiş bu Ayaz?
Ya bu Ayaz olacak mı? Bu ayaktan geçecek mi? Bu ayaktan geçecek mi?
Sen olayı çok yanlış anladın.
Ne?
Dayı oluyorsun.
Yok artık.
Vallahi.
Vallahi.
Vallahi de.
Vallahi.
Yemin et.
Vallahi.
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 Ayaz'ı ver bana.
Aa!
Ver Ayaz'ı bana.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Hakikaten. Vallahi de.
Vallahi yemin ederim.
Ya. Aa!
Dayı oluyorsun.
Ciddi misin sen?
Vallahi bebek geliyor.
Abi oluyorsun sen.
Allah'ım Allah'ım çok şükür.
Başa bela bir tane daha Suriyeli.
Allah'ım Allah'ım. Vallahi.
Vallahi yemin ederim.
Allah.
Abi oluyorsun Ayaz.
Lan oğlum lan ne adamsınız ya.
Gel anacığım, gel aşkım.
Oo.
Vallahi çok şükür Allah'a.
Allah'ım ne güzel oldu lan.
Ve bundan sonra özendik. Babuş.
Oğlum kardeş geliyor sonunda.
Abi oluyorsun Ayaz.
Abi oluyorsun Ayaz. Hazır ayaklanmışsınız, size bir hediyemiz var.
Şaka yapıyorsun.
Ha.
Evet, içimize
Nasıl bir hediye? Çok korktuk şimdi.
Yok, korkacak bir şey yok yani.
Kahve mi?
kahve. Gel.
Kahve.
Bize mi?
Hayır size ya, babamla ikinize ya, gel.
He, ikiniz
Ha, ikimiz de.
Evet.
He.
Güle güle kullanın.
Filtre mi aldın yoksa?
Mazot filtresi.
Işık.
Mazot filtresi.
Mazot filtresi.
Ya ben endişelendim şu an.
Kız neye endişeleniyorsun?
Vallahi bir şey.
Bomba çıkacak içinden. Ya anne niye böyle yapıyorsun?
Bakacağım. Tamam.
Tamam canım, aç.
Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Bomba.
Öyle değil, direkt kapağı.
Aa! Bebek geliyor. Evet.
Vallahi mı?
Çağır ambulansı, ben dedim sana.
İyi. İyi hadi tebrik ederiz.
Ay.
Vay tatlım.
Ne oldu dayı?
Tebrikler, tebrikler. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
İnşallah baba.
<laughs> Vay tatlım.
Ya.
Çok güzel bir haber verdiniz.
Bir Suriyeli'den geliyor.
Vallahi. Vallahi ya.
İkinci geliyor.
Seni de tebrik ediyorum aslanım.
Anne.
Sağ ol baba.
<laughs>
Oturtur, oturtur, oturtur.
Ben dedim çağıralım ambulansı diye. Keşke nefes al. Anne.
Anne otur.
Adamın birisi şimdi ya.
Keşke söylemeseydik, doğumda söyleyelim dedim ben.
La dede oluyorum dede diyeyim bağırmış ya.
Anne. Diyorum su getirin, şu <laughs> kolay getirin. Anne.
Değil mi?
Size yeniden selam vererek kapanışı yapmak istedim. Sizin bu izlediğiniz videonun arkasından 9 ay geçti. Ben anca fırsat bulup paylaşabiliyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir hamilelik yaşadım. Böyle 5 aya kadar, 6 aya kadar, 5,5 aya kadar gerçekten ciddi bir mide ağrısı, bulantı, kusma çok zordu benim için. Gerçekten zor bir 9 ay geçirdik. Daha sonrasında da zaten işte sıcaklar, ödem, kilo artışı derken hiç buraya vakit ayıramadım ve bu videoyu bile çekemedim. Şu an doğum yaptım. 40 gün geçti üzerinden ve artık dedim ki şu videoyu bir toparlayayım. Anı kalmasını istiyorum gerçekten ve paylaşmak istedim artık sizinle de. Çünkü yeniden YouTube'a dönmek istiyorum. O yüzden de artık dedim ki kamerayı aç, son kapanışını yap ve videonu yükle. Kıpırdanıyor şimdi. <laughs> Ben hemen kapanışı yapayım. Artık bir sonraki videolarda sizinle yeniden görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda Belinda'yı da artık dahil edeceğim. Çünkü 40 günü geçti artık. Paylaşmak da istiyorum sizlerle. Bu videoda böyle işte yakınlarımıza, akrabalarımıza, ailemize söylediğimiz, sevincimizi paylaştığımız güzel bir video olarak kalacak. Benim için çok anlamlı. İlk hislerim, ilk duygularım, aslında doğumu da vloglamak istiyordum ama artık onu da daha sonra konuşuruz sizlerle. Suni sancıyla normal doğum oldu. Sezaryen istemedim. Normal doğumun o bekleme süresi falan beni biraz endişelendirdi. O yüzden suni sancıyla normal doğum tercih ettim.
O da işte böyle hani olacaktı olmayacaktı belirtisizdi. O yüzden de işte videoyu açmadım. Hiç o işe girmek istemedim. Ama yapsam güzel de olurmuş. Keşke <laughs> yapsaydım diyorum şimdi. O yüzden artık yeniden dönme kararı aldım. Umarım böyle bu şeyi devam ettirebilirim. Bebekle birazcık zor olacaktır biliyorum ama yine de artık işte dediğim gibi gittiğimiz, gezdiğimiz yerlerde ya da benim için önemli olan anlarda yeniden sizlerle birlikte olmak istiyorum. Videoyu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yeniden sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.